Kanalımıza hoş geldiniz. Esra Erol'da programında ilginç olaylar işlenmeye devam ediyor. Kastamonu'dan gelen Muammer Güzel, eşi Gülhan Güzel'den şiddet gördüğünü söyleyerek boşanmak istediğini belirtti. Süpürge sapı, tencere ve çaydanlıkla eşinin kendisini dövdüğünü söyleyen adam, beni herkesten kıskanıyordu, hiç huzurumuz yok diyerek yardım istedi. Karı koca önceki gün canlı yayında yüzleşti. Kaçtığı Sezai'nin hırsızlık suçundan cezaevine girdiğini öğrenen ve kadın ticareti yaptığı iddialarını duyan Gülhan Güzel, eşi Muammer ile barışmak istediğini, hatta tüp bebek yöntemiyle eşinden çocuk yapmak istediğini söyledi. Bir dargın bir barışık olan çift iki gün önce yine Esra Erol'un programına çıktı. Barıştığı düşünülen Gülhan, para konusunda Muammer çok iyi ama ben Sezai'nin yanında huzurluyum diyerek boşanmak istediğini söyledi. Dengesiz tavırlarıyla Esra Erol'u da sinirlendiren Gülhan, önceki gün yayından sonra eşi Muammer Güzel ile birbirine girdi. Muammer'in çocuğa iyi bak, onu dövme demesine sinirlenen Gülhan, eşine saldırdı. Kameraların kayıtta olduğu anda sinirlerine hakim olamayan Gülhan, eşine yumruk ve tekmeler savurdu. İzlediği görüntülerden sonra sinirlenen Esra Erol, çiftin boşanması için işlemleri başlattığını açıkladı.